Mescid-i Aksa, namı diğer Kubbetü's Sahra. Ümmetin ilk kıblegahı, peygamberler diyarısın. Sübhan'a giden yolun ilk basamağı, miracın şahidisin. İlahi dinlerin beşiği, gül kokar İsra'dan hatıra eşiği. Bize senden kalan yadigar değil mi o Resulün kademi şerifi? Müşrikler demiyorlar mıydı göğe çıkmalı? Sinende hala Nebi'nin kokusu saklı. Nazlı bir gelin gibi duruşun, bir o kadar da mahzun. Dünya sanki olmuş üç maymun, ümmetse bekleye dursun. Korku salmaya yetiyor düşmana senin o vakur duruşun, ha uzak ha yakın, bizim için yok hiç farkın. Mekanda uzak olsan da sanki yanı başımızda, bakanlara mestu hayransın, gönlümüzde baş tacısın. Ey mübarek ve mukaddes belde, mihrabında namaz kılana, peygamberden kutlu bir müjde, kat kat sevap var. İnsafsız kapalı yürekler seni ne anlar, iniltini ancak insaflı yürekler duyar. Zekeriya ve Yahya'yı katleden, Meryem'e iftira, İsa'ya kasteden, bugün de değil mi akan kan, verilen can, hep Müslüman. Şahittir çalan çanlar ve mührü Süleyman, elbet bir gün anlar senin de altını oyanlar. Yahudi bir ömür boyu duvara dönük ağlasa, yeter mi işlediği onca günahlara? Reva mı sana kadın ve ihtiyarlar hep ziyaretine gelsin? Hadi senin dilin yok ki etrafa ses veresin. Genç yiğitleri hani nerede bu ümmetin? Yaram çok derin, deşmeyin. Peygamber buyurmadı mı küfür tek millet? Yeter artık çektiğin bunca zillet. Ölü toprağı mı serpili, uyan artık ey ümmet. Bitsin artık bu esaret. Akan kanımızın son damlası da olsa, şunu bil ki yalnız değilsin Mescid-i Aksa.